Bu sezon Türkiye Sigorta Türkiye Basketbol Ligi'nde mücadele edecek olan Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Kağıtspor sezon öncesi hazırlıklarına İzmit Atatürk Spor Salonu'nda yaptığı antrenmanla devam etti. Antrenmanı izleyen Kocaeli Büyükşehir Belediye Kağıtspor Kulüp Başkanı İbrahim Ercin, antrenmanı takip eden basın mensuplarına yeni sezon hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Kağıtspor Büyükşehir Belediyesi olarak Basketbol Federasyonu yıllardır beraber çalışıyoruz ve her zaman güven ortamında ve sporcularla ilgili yaptığımız ödemelerle ilgili ve bütün maddelerle ilgili her şeyi yerine getirdiğimiz için bir güven var Kocaeli Büyükşehir Kağıtspor'a. Dolayısıyla oraya bizi uygun görmüşler. Biz de memnuniyetle kabul ettik. Zaten böyle bir şeyler olabileceği kulağımıza geliyordu. Ona göre bir ön hazırlık yapmıştık. Ona göre transferlerimizi yapmıştık. Şu anda çalışmalarımız başladı. İki tane Amerikalı da transfer ederek yolumuza devam edeceğiz. Tabii ki Kocaeli'yi temsil etmek çok önemli burada. Hem Kocaeli'yi hem ilimizi hem de kulübümüzü. Dolayısıyla biz altyapı olarak daha önce bu sistemi de ayarlamıştık, hazırlamıştık. Teklif gelince memnuniyetle kabul edip yolumuza devam ediyoruz. Zaten Tahir Başkanımız her zaman bir ilin tanıtması için spor çok önemli diyor ve takımlar çok önemli diyor. Bu doğrultuda biz de yollarımıza devam ediyoruz. Kocaeli'yi, Büyükşehir'i en iyi şekilde temsil edeceğiz. Hocamız kulübümüzü çok iyi tanıyor, bizi çok iyi tanıyor, biz de onu çok iyi tanıyoruz. Değerli bir hocamız. O yüzden hocamızla yolumuza devam ediyoruz. Bununla ilgili bir sıkıntımız yok. Bir hedefimiz de bu yıl için bu ligde tutunabilmek. Bu ligde önümüzdeki seneler Süper Lig'i hedefleyerek yolumuza devam etmek. İnşallah bu lig bu sene bizim için özel bir lig olacak. Biz de ona göre özel hazırlandık. Hem ilimizi hem burada bütün seyircimizi bekliyoruz maçlarımıza. Değişik bir şey oldu. Son 0.7 salisede bir basketle yenildiğimiz Maraş'la ilk maçımızı orada yapıyoruz. Onlar da birinci lige çıktılar. Onlarla ilk maçımızı orada yapacağız. Bizim için de değişik bir şey oldu. Onları da orada son saniye basketi kaçırarak bir sayıyla yenilmiştik. Burada da yine yenerken 0.8 saliseyle yenildik. İşte ilk maçımız onlarla güzel bir başlangıç yapmak istiyoruz. İnşallah başarılarla dolu bir yıl olur. Değerli yönetim kurulu üyelerimiz var. Hepsine branşları dağıttık. Onlar branşları takip ediyor, raporları bana getiriyor. Altta zaten koordinatörlerimiz var. Hocalarla birlikte yoluna devam eden. Tabii büyük bir aileyiz. Şu anda 8.000 civarında sporcumuz var. 140 antrenörümüz var. Hem Türk sporuna hizmet ediyoruz, hem ilimize, hem de sporcularımıza, kendi çocuklarımıza yol almaya çalışıyoruz. Bizim severek yaptığımız bir iş. Zaten sporun içinden gelen birisi olarak hem sporculuk yaptım, hem milli sporculuk, milli takım teknik direktörlüğü yaptım, uluslararası yöneticilik yaptım. Zevkle bu işi yönetiyorum. İnşallah herkesin destekleriyle bunu daha da geliştireceğiz, ilimize yayacağız.
İlimizde ne kadar çok çocuğa spor yaptırabilirsek o da önemli. Biz bir öncü olarak yolumuza devam ediyoruz. Hedefimiz Kocaeli'deki bütün sporculara sahip çıkmak. Hatta bununla ilgili bir çalışmamız olacak yakında. Yani başka ile gideceğine Kağıtspor'a gelsin sporcular. Biz sahip çıkalım. Böyle bir düşüncemiz var. İnşallah onları da ileride gerçekleştireceğiz. Hedefimiz Kocaeli'ye, Kocaeli'nin sporuna, Kocaeli gençlerine hizmet edebilmek. Tahir Başkanımız her zaman bize destek veriyor. Onun destekleriyle bu kulübü büyüterek yolumuza devam edeceğiz.